FNAF bunları biliyor muydunuz? Bölüm bire hoş geldiniz. FNAF üçte de aslında Freddy'nin burnuna basınca bir ses çıkıyor ama hangi Freddy'nin? Tabii ki de posterdeki olanın. Böyle. İkinci gizemimiz ise FNAF üçte şu kısımda e, Shadow Freddy duruyor. Shadow diyorum. Golden Freddy duruyor. Şey, bunu Google'dan baktım çünkü bunu görmek imkansız. Yani isteseniz göremezsiniz. Boşuna uğraşmayın. Neyse. Arkadaşlar, bu neydi lan? Hı. O ben ne çektim lan demin? He. Bunları biliyor musunuz serisinin devamı gelecek. Böyle çıkış yapacağım. Ve pat diye çıkış. Neyse. Ha. <clears throat> Böyle iler arkadaşlar işte. Bunu boşuna denemeyin, göremezsiniz. Ha, bu arada burada sessizce duruyor. Hiçbir şey yapmıyor. Neyse.